Dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yirmi beş Sözcü Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sözcü Yayınları sayfa yirmi beş Yer kabuğu ve dünyamızın hareketleri, ünitemizde öğrendiklerimizle ilgili günlük hayattan bir problemi ya da ihtiyacı belirleyelim. Belirlediğimiz problem ya da ihtiyaç, A. Günlük hayatta kullandığımız veya karşılaştığımız araç, nesne ya da sistemleri geliştirmeye, yani ürün ortaya çıkarmaya yönelik olmalıdır. B. Malzeme, zaman ve maliyet kriterleri açısından uygun olmalıdır. Belirlediğimiz problemi ya da ihtiyacı aşağıda verilen boşluğa yazalım. Belirlediğimiz problemi ya da ihtiyacı aşağıda verilen boşluğa yazalım. Cevap: günlük hayattan insanların ilgi ve ihtiyaçlarını göz önüne alan sorunların başında çevre ile ilgili problemler gelmektedir. Çözülebilecek problemlerin başında ise insanların kendi ellerinde olan kararlar yer alır. Problemin çözümüne dair alternatif çözüm yollarını araştıralım. Bulduğumuz çözüm önerilerini aşağıda verilen boşluğa yazalım. İhtiyacımız olursa defterimize daha fazla satır ekleyebiliriz. Cevap: çevre ile ilgili problemlerin çözümü. Problem, kullanılan her türlü ürünün plastik bir pakete sahip olması ve plastiğin doğada kaybolmayan, sonsuza dek çöp olarak kalan bir materyal olması. Problemin seçim sebebi, plastik kullanımını azaltmak ve tercihleri değiştirmek insanların doğrudan elinde olan bir durumdur ve bu yüzden insanlar kolaylıkla çözümün bir parçası olabilir. Problemin çözümü, kullanılan plastik poşetlerin azaltılması, gerekmedikçe plastik poşet kullanılmaması, plastik yerine karton ambalajda olan ürünlerin tercih edilmesi, hayattan çıkarılabilecek olan plastik ürünlerin çıkarılması, plastik içermeyen ürünler satan mağazaların keşfedilmesi ve bu mağazalardan alışveriş yapmaya başlanması. Bulduğumuz çözüm yollarını karşılaştıralım. Malzeme, zaman ve maliyet kriterleri açısından en uygun olanını belirleyelim. Seçtiğimiz çözüm önerisini aşağıdaki boşluğa yazalım. Cevap: problemin çözümü, kullanılan plastik poşetlerin azaltılması, gerekmedikçe plastik poşet kullanılmaması, plastik yerine karton ambalajda olan ürünlerin tercih edilmesi, hayattan çıkarılabilecek olan plastik ürünlerin çıkarılması, plastik içermeyen ürünler satan mağazaların keşfedilmesi ve bu mağazalardan alışveriş yapmaya başlanması. Seçtiğimiz çözüme yönelik planlama yapalım. Ürünümüzün tasarımını ve sunumunu okul ortamında gerçekleştirelim. Ürün geliştirme aşamasında birçok deneme yapalım. Denemelerimiz sonucunda elde ettiğimiz verilerimiz ile gözlem sonuçlarımızı aşağıda verilen tabloya benzer bir tablo oluşturarak kaydedelim.
Cevap, bu etkinliğin tablosunu kendiniz yapmalısınız. Kaydettiğimiz verileri ve gözlemleri grafik oluşturarak ve bu grafikleri okuyarak değerlendirelim. Ürün tasarımımız ve üretimimiz bittikten sonra ürünümüzü yıl sonu bilim şenliği etkinlikleri kapsamında sunalım. Ayrıca ürünümüzü kullanılır hale getirmek ve pazarlamak için yöntemler bulalım ve gazete, genel ağ, televizyon gibi tanıtım araçlarından faydalanalım. Tanıtım araçlarından ürün tanıtımımız ile ilgili reklam hazırlayarak ya da kısa film çekerek yararlanabiliriz. Cevap, bu etkinliği sergilemek için yıl sonu şenliğini beklemeli ve öğretmeninizden yardım almalısınız. dördüncü Sınıf Sözcü Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yirmi beş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.